Kol kola omuz omuza, özgürlüğün türküsünü demeye geldik. Özgürlüğün türküsünü
Değerli konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz, yeni dönem aday adaylığını açıklamak üzere Dikili Belediye Başkanımız Sayın Adil Kırgöz alanımıza teşrif etmiştir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Etmeye geldik. El ele kol kola omuz omuza. El ele kol kola omuz omuza. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik. Özgürlüğün
Biz de sizlerle gurur duyuyoruz sevgili gençler. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Saygıdeğer Dikili halkı, değerli misafirler, siyasi partilerimizin değerli başkanları, değerli meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, değerli basın emekçilerimiz, oda başkanlarımız, kooperatif başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, unuttuğum varsa affola, atladığım varsa, katılım sağlayan tüm dostlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bizleri yine bu meydanlarda yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz teşekkürler ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle 5 yıllık görev süremde her zaman sizlerin desteğini arkamda hissettim. İlçe örgütüme teşekkür ediyorum. Belediye çalışanlarımızın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kadar işleri yaptık ama tek başımıza yapmadık. Sizlerin desteği, belediye çalışanlarımızın, meclis üyelerimizin desteği çok önemliydi. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle aileme ve sevgili eşime teşekkürü bir borç bilirim. Gerçekten biz siyasiler, belediye başkanları gece gündüz çalışıyoruz. Ailemizi, eşimizi ihmal ediyoruz. Her şeye rağmen bizim şoförümüz var, sekreterlerimiz var, başkan yardımcılarımız var, personelimiz var, kısacası yardımcılarımız var. Bizim arkamızı toparlıyorlar ama özellikle sevgili eşim
Bile bile sen gel dünyanın ucunda bir gül açılmış.
tek başına tüm fedakarlıkları yaparak hep arkamızda duruyor. Ona ayrıca bir teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, beni 5 yıldır az çok tanıdınız. Ben yine bugün burada sözün özünden, kitabın ortasından mış muş cak çuk demeden dümdüz konuşacağım. Güzel bir atasözümüz vardır. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Değerli arkadaşlar, ben bugün burada göreve geldiğimiz günden bugüne nasıl bir belediye aldık, bu süre zarfında neler yaptık, onları kısaca anlatıp ondan sonra da önümüzdeki döneme olan niyetimi açıklayıp teşekkür edeceğim. Biliyorsunuz 31 Mart 2019'da sizlerin büyük teveccühüyle Dikili tarihinin en yüksek oyla seçilen belediye başkanı olarak göreve geldim. Bu desteğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. 8 Nisan 2019'da mazbatamızı aldık, koltuğa oturduk. Hemen 4 gün sonra 12 Nisan 2019'da belediyemiz müdürlerinden ayrıntılı bir briefing aldım belediye durumu ile ilgili. Tabii biliyordum belediyenin durumunu ama resmi rakamlarla almak farklıydı. Teslim aldığımız belediye o yıl içerisinde 56 milyon geliri olan, gerçekleşmiş bütçesi olan, 93 milyon borcu olan, efendim çalışanların, işçilerimizin 6 aylık maaş alacağı olan, memurlarımızın sosyal denge tazminatları alacakları olan, esnafa borcu olan, bankalara borcu olan, kasasında sıfır parası olan, tüm hesaplarında icra olan, tüm mülkiyetlerinde icra olan bir belediye devraldık. Çok fazla irdelemeyeceğim geçmişi. Bugün geldiğimiz noktada Dikili Belediyesi'nin bu yıl 2023 yılında geliri, gerçekleşen geliri 300 milyon, borcu 62 milyon lira. Bu 62 milyon lirada Bu 62 milyon lirada sadece kamu kurum ve kuruluşları olan yapılandırılmış günü gününe ödenen borçların usulen karşılığı olan icralar, o ipotekler. Ve değerli dostlar, şu an belediye mülkiyetlerinin üzerinde teslim aldığımızda belediye mülklerinin her birinin üzerinde en az 5 tane 10 tane ipotek icra vardı. Şu an geldiğimiz noktada belediye mülkiyetlerinin üzerinde sadece biraz önce ifade ettiğim kamu kurum ve kuruluşlarına olan borçlardan dolayı usulen 3-5 mülkiyetimizde 5'i geçmez icra var, ipotek var. Böyle tıkır tıkır çalışan, ekonomisi güçlü, geleceğe güvenle bakan itibarlı bir Dikili Belediyemiz var. Bundan da büyük onur ve gurur duyuyorum. Resmi rakamları söylüyorum. Dediğim gibi ben mış mış konuşmam. Göreve geldiğimde İzmir'in en borçlu ikinci belediyesiydi. Bugün en borçsuz ikinci belediyesi. Bunu ben söylemiyorum, İller Bankası söylüyor. Değerli dostlar, Dikili'nin sorunları büyüktü. Ama bizim kendimize olan özgüvenimiz de büyüktü. Ne yapacağımızı bilerek göreve geldik. Ve dedik ki biz ekonomi yönetiminde, personel yönetiminde, kriz yönetiminde tecrübeliyiz. Bizim geçmişimiz bunların teminatı. Biz bunları geçmişimizde kanıtladık. Bu bilgimizi, bu birikimimizi, bu tecrübemizi bu belediyeye yansıtıp bu belediyeyi tekrar ayağa kaldıracağız dedik. Ve dediğimizi de yaptık. Her şeye rağmen Dikili'nin eksiklerini hiçbir ayrım gözetmeksizin şeffaf, hesap verebilir bir şekilde teker teker tamamlayıp Dikili halkının kullanımına sunduk. Sunmaya da devam edeceğiz. Eyvallah. Yola çıkarken yolumuz uzun demiştik arkadaşlar. Yolumuz uzun, enerjimiz yüksek, gençliğimiz var. Neler yaptık şu 5 yıl içerisinde? Her türlü zorluğa rağmen.
Önce belediyemizin sahipsiz kalmış, atıl kalmış malına, mülküne, tarlasına, zeytinine, çamına, sergisine, dükkanına, iş yerine sahip çıktık. Hepsini biz zapturapt altına aldık. Daha sonra hepsini usulüne uygun olarak ihale usulüyle kiraya verdik. Belediyemize bir gelir kaydetmeye başladık. İki, belediyemizin alacaklarını hepsini düzenli bir şekilde tahsil yoluna gittik. Çok ayrıntılı anlatırsam saatler alır, hemen kısa kısa geçeceğim. Neler yaptık? Bir, Dikili Belediyesi İş Merkezi. Biliyorsunuz burada bu bina 8 yıl boyunca yıkılmayı bekledi. Bırakın yapmayı, yıkmayı dahi beceremediler. Burada brandalarla bu rezilliği örtmeye çalıştılar. Biz söz verdik. Göreve gelirsek 6 ay içerisinde bunu yıkıp yapacağız dedik. Bürokratik engellerden dolayı 9 ayda yapabildik. 9,5 milyon liraya mal ettik. Şu an içerisindeki kira getirisi ve belediye de birçok iş yerini kullanıyor. 5 yıl gibi kısa bir sürede kendi kendini amorti eden bir iş merkezi kazandırdık. Ve yine bilgimiz, tecrübemizle orada merdiven boşluğu, tuvalet vesaire vardı. Orasını bir düzenlemeyle 95 metrekare bir iş yerini Dikili Belediyesi mülkiyeti olarak Dikili Belediyesi'ne kazandırdık. Şuraya tuvaleti şuraya taşıdık. Ondan dahi kaçak tuvalet yaptık diye duymadığımız söz kalmadı. İlk defa söylüyorum. Kaçak göçek iş yapmayız. O tuvalet resmidir. Efendim ruhsatı da, oturma ruhsatı, kullanma ruhsatı hepsi vardır. İki, Dikili Belediyesi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi. Her zaman kültürün, sanatın başkenti Dikili dediğimizde maalesef Dikili'nin bir kültür merkezi yoktu. Hızlı bir şekilde, onu da planlı programlı bir şekilde 78 milyon liraya mal ettik. Dikili'nin çok büyük bir eksiğini kapatmış olduk. O da 5,5 yıl içerisinde altındaki iş yerlerinden kira getirisiyle kendi kendini amorti eden bir yatırım olarak Dikili Belediyesi'ne kazandırıldı. Değerli arkadaşlar, bunca kuraklığa rağmen 5 yıldır sizleri hiç susuz bırakmadık. Çünkü 170 kilometre temiz su iletim hattını yenileyerek Dikili'nin şebekesini yeniledik. İzmir Büyükşehir Belediye'mize buradan çok teşekkür ediyorum. Bununla birlikte kent merkezinin tamamının yollarını, kaldırımlarını hepsini tamir etmedik bakın arkadaşlar. Tamir etmedik. Hepsini yeni baştan dizayn ettik. Dikili'yi tozdan, topraktan, çamurdan kurtardık. Eksiğimiz var mı? Var. Kalan sürede bunları da teker teker tamamlayıp sizlerin hizmetine sunacağız. 430 bin metrekare kilit parke ve granit taş döşemesi gerçekleştirdik Dikili'de. Hatırlayınız çarşı merkezi Adnan Menderes Caddesi'ni. En ufak yağmurda iş yerlerini su basardı. Hem alttan hem yüzeyden yağmur drenaj hatları döşeyerek artık kent merkezinde yağmur sularının iş yerlerini basmasını engellemiş olduk. Sülüklü Deresi. Yıllardır söz vermişler ama takip etmek lazım, uğraşmak lazım. Söz verdim. Dikili'yi bu utançtan kurtaracağım dedim. Çünkü yüzlerce evin kanalizasyonu dereye akıyordu. Dereden de denize akıyordu arkadaşlar. Sadece bir şehir plancısı arkadaşımızı bu iş için görevlendirdik. 1,5 yıl işgaller, kamulaştırmalar, derenin DSİ planlarına işlenmesi, plan aktarımları hepsini çözdük, projelendirdik. Büyükşehir'e projeyi teslim ettik. Büyükşehir'e ihaleye çıkarttırdık ve Sülüklü Deresi'ni tamamen o sorunu ortadan kaldırmış olduk. Oradaki vatandaşlarımız da o lağım kokularından, o lağım görüntülerinden kurtulmuş oldular. Efendim, Bahri Uçuk Caddesi, Uğur Mumcu Caddesi, hastaneye çıkan yol, Reyhan Sokak ve 28 Sokak diye adlandırdığımız yol. Hatırlayınız, 3-5 metre genişliğindeki yolları 15 metreye çıkardık, istinat duvarları yaptık. Oraları asfaltla buluşturduk. Tüm hemşerilerimiz, tüm dikililerimiz artık o yollardan geçerken kentin konforunu sürmeye başladılar. Toplamda Dikili'ye 90 kilometre sıcak asfalt serimi gerçekleştirdik. Deliktaş'ımızın mezarlık yolu yoktu arkadaşlar. Yüzyıllardır mezarlık yolu yoktu. Mezarlık yolunu açtık, asfalt kaplamasını gerçekleştirdik. Eyvallah. Deliktaş Yaylayurt arası bağlantı yolunu açtık. Yine yüzyıllardır yoktu. Çiftçilerimizi, üreticilerimizi ihmal etmedik.
Kamusal kadastral yol olan tüm yerlerin hepsinin sati kaplama asfalt serimini gerçekleştirdik. Yapamadıklarımız sadece kadastral yol olmayan yerler. Tüm çiftçilerimiz bilir. Dikili, Bademli, Çandarlı balıkçı esnafımıza ciddi destek olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Pazarcı esnaflarımıza hep yanlarında olduk. Pazar alanlarını genişlettik, yeni pazarlar sunduk. Pazar yerlerinin şartlarını iyileştirdik. Bundan sonra da hep yanlarında olmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Dikili 1888 yılında kurulmuş, 2019 yılına kadar 131 yıl. Bu sürede 21 tane park yapılmış. Biz 5 yıl içerisinde 26 adet yeni park yaptık arkadaşlar. 26 adet, 26 adet. Geçen 131 yıllık sürede yapılan 21 parkında 18'ini yıkıp yeniden revizyonunu gerçekleştirdik. Yaşam sokağını biliyorsunuz. İnsanlar geçemiyordu. Biz oraları sokak sağlıklaştırma projesiyle düzenledik. 7/24 tüm insanlarımızın güvenli bir şekilde orada alışveriş yapacakları, yürüyüş yapacakları, yiyip içecekleri bir sokak haline getirdik. Nazım Hikmet Parkı'nın devamında gençlik yolunu açtık. Şu an işgallerin kaldırılması devam ediyor. Çok kısa sürede de Lemando Otel'e kadar o yolun devamını sağlamış olacağız. 6 kilometre bisiklet yolu yaptık. 3 adet yeni kavşak yaptık. Hatırlayınız 2019'da bu kente girerken insanlar kentteki değişimi fark edecek, yeni kavşaklar, yeni refüjler, yeni kaldırımlarla karşılaşacak demiştim. Dikili'nin tüm girişlerinin bölünmüş yollara olarak kaldırımlarını, refüjlerini, kavşaklarını yaptık, bitirdik. İşte jandarmanın oradaki kavşak, sanayi kavşağı ve Barış Kent'in altındaki kavşak. Sadi Erdem spor tesisleri, plaj voleybolu spor tesisleri. Değerli arkadaşlar, İzmir'de tek. Onu yapmakla da kalmadık. Dünyada beşincisi düzenlenen U19 plaj voleybolu Dünya Şampiyonası'nı Dikili'de gerçekleştirdik. İnanın çok büyük olay. 35 ayrı kanal naklen yayın yaptı. 43 ülkeden 112 yabancı takım katılım sağladı. Dünya Şampiyonası Dikili'de gerçekleşti. Taziye evimizi yaptık.
Peyzaj çalışmaları devam ediyor. Çok kısa sürede hep birlikte açılışını yapacağız. 29 adet yeni araç aldık 5 yıllık sürede. Şöyle bir rakam vereyim. Son 30 yılda 35 araç alınmış. Biz 2009-2023 arası 29 tane yeni araç almışız. Bunların iki tanesi binek araç, diğerleri ağır vasıta ve iş makinesi arkadaşlar. Yani pahalı pahalı araçlar. Dikili Kent Arşiv ve Tanıtım Merkezi. Bitti sayılır. Açılışını bekliyoruz. Dikili'nin geçmiş tarihinden bugüne kadar olan tüm tarihini, belleğini orada görüp okuyup görebileceğiniz ciddi bir çalışma hem Dikili için hem Dikili'ye gelen misafirler için hem çocuklarımız için gerçekten çok verimli, faydalı bir bellek oluşturdu. Çandarlı Kapalı Pazar yerimiz. Çandarlı Kapalı Pazar yerini tamamen kapalı, kapalı hale getirdik. Zeminini tamamen söküp yenileyip modern hale getirdik. Bununla birlikte yağmur drenajlarını döşedik. Yağmurlu havalarda su birikintilerinin de önüne geçmiş olduk. Çandarlı Kır Düğün Salonu. Arsasının bir kısmını satın aldık. 3 ay içerisinde, yani seçimlerden önce hep birlikte açılışını gerçekleştireceğiz. Dikili'nin düğün salonu eksiğini biliyorum. Onun da arsa sorununu çözdük. Yeni yılda 2004 bütçesiyle ihaleye çıkıp önümüzdeki sezona Dikili'nin düğün salonu eksiğini de gidermiş olacağız.
Meydanlarda birlik.
Dikili'nin şu an büyük bir sorunu otogar eksiği. Arsa sorununu Temmuz'un 13'ünde çözdük. Büyükşehir üzerine tapusunu çıkarttık. Büyükşehir Belediye'miz şu an proje ihalesi için hazırlanıyor. Arkasından yapım ihalesi gelecek. Çok kısa bir sürede de yapım ihalesi gerçekleşip önümüzdeki dönemde Dikili'nin modern bir otogarı olacak. Otogar sorununu da çözmüş olacağız. Değerli arkadaşlar, sizleri çok ayakta tutmamak için hızlı hızlı gidiyorum. Bademli, Denizköy, Çandarlı arasındaki yolu Dikili Belediyesi olarak biz iş makinalarımızla genişlettik. Büyükşehir Belediye'miz ihalesini yaptı. Denizköy'e kadar sıcak asfalt serimi gerçekleştirdi. Denizköy'den sonra da sati kaplama asfalt serimini gerçekleştirdi. Oranın da büyük sorunu olan yol sorununu gidermiş olduk.
Restorasyon çalışmaları hem Yaşam Sokağı'nda hem Çandarlı Fabrika Kafe'de restorasyon çalışmalarını gerçekleştirdik. Doğalgaz. Gazi Paşa Mahallesi'nde 3500 haneye doğalgazı bizim dönemimizde getirdik. Şu an dün itibariyle Barışkent sitesinde ve Diş sitesinin olduğu alanlarda ön kayıtlar başladı. Bugün belediyemizin sosyal medya hesaplarından paylaşım yaptık. O bölgedeki arkadaşlarımız aboneliklerini yaptırabilirler. Çok kısa sürede de Barışkent bölgesine kazmayı vuracağız. Yine söylediğim gibi bundan sonraki yapacağımız çalışmalarda Dikili ve Dikili'de yaşayan hiçbir vatandaşımızı üzmeden etaplar halinde doğalgazı da Dikili'nin merkez başta olmak üzere tüm sokaklarına, merkez tüm sokaklarına yaymış olacağız. Sosyal projeleri geçiyorum arkadaşlar. Sizi kıyamıyorum ayakta bekletmeye. Sosyal projelerde neler yaptığımızı görüyorsunuz. Kadınlarımıza, çocuklarımıza sosyal yardım konusunda açtığımız sosyal marketlerde son 2 yılda 15 bin vatandaşımıza, bu resmi rakamdır, 15 bin vatandaşımıza kıyafet yardımı yaptık. Efendim 9710 vatandaşımıza alışveriş kartı ve gıda paketi yardımında bulunduk. Ayrıca yakacak yardımları hariç. Değerli dostlar, biliyorsunuz bu anlattıklarımı çok daha detaylı bir şekilde 3. yılımızı doldurduğumuzda bu meydanda yine hatırlıyorsunuzdur. Ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı, kaç paraya yaptığımızı hepsini sinevizyon gösterimiyle sizlere anlattım, hesap verdim. Bilmiyorum daha önce yaptıklarını hesap veren bir arkadaşımız oldu mu? Tüm bunları pandemiye rağmen, Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde bulunduğu en ağır ekonomik krize rağmen yaptık, gerçekleştirdik. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, sosyal demokratlar, halkçı belediyeler sorunu çözmek, hizmet üretmek için hiçbir bahane arkasına sığınmayız değerli dostlar. O hizmeti vatandaşlarımıza götürmek için ya bir yol buluruz ya da yeni bir yol yaparız.
Bizden önce can vermiş yiğitin.
Tüm bunları nasıl yaptık? Bu gücü nereden, kimden aldık? Sevgili hemşerilerim, bunları yaparken yüzünü aydınlığa dönmüş, tavrını demokrasiden, cumhuriyetten, özgürlükten, Atatürk'ten yana koymuş, her zaman çalışandan, üretenden, doğruluktan, dürüstlükten yana olmuş, insan olmanın, delikanlılığın kitabını yazmış, her zaman önünde saygıyla eğildiğim siz saygıdeğer Dikili halkından aldım, sizlerden aldım.
Bizden önce can vermiş.
Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Değerli arkadaşlar, bu konuda çok fazla mütevazı olmayacağım. Gerçekten Dikili için gecemizi gündüzümüze kattık, çok çalıştık. Çalışmaya da devam edeceğim. Dikili'nin keyfini süren değil, dertlerini çözen başkan olduk. Kavgadan beslenen değil, hizmetten beslenen olduk. Halkçı belediyeciliği süslü laflarla değil, böyle vatandaşımıza yaptığımız hizmetlerle, kentin merkezlerine diktiğimiz eserlerle yaptık değerli dostlar. Süslü lafların daniskasını da biliriz ama ben icraatı bilirim, icraatı. Eyvallah, eyvallah. Şeffaf olduk, samimi olduk, dürüst olduk, halkla olduk, herkesi kucakladık. Kimseyi ötekileştirmedik. Ayrıştıran değil, birleştiren olduk. Halkımızla, parti örgütümüzle, meclisimizle, personelimizle bir olduk, beraber olduk. Bugün burada, bu meydanda olduğumuz gibi birlikte Dikili olduk. Ezan okunuyor. Geçen hafta Baba Ocağımız partimize resmi başvurumuzu yaptık. Şimdi sizlerin huzurunda temeli kökleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne, Kuvayi Milliyecilere dayanan ilk kurultayını Sivas Kongresi'nde yapmış, kuruluşun ve kurtuluşun Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet Halk Partisi şemsiyesi altında ama tüm Dikili'yi kucaklayan, kapsayan bir anlayışla bu ilçeyi bir 5 yıl daha yönetmeye talip olduğumu sizlere ilan ediyorum.
31 Mart 2024'te yine Dikili'de zafere hazır mıyız? 1919 ruhuyla 2024'te Dikili'de yine iktidara yürümeye hazır mıyız? Bu yolculukta bizimle olmaya var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yine bu meydanlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Dikili'de her şey bundan sonra çok daha özel, çok daha güzel olacak. Değerli arkadaşlar, şimdi hep birlikte Çandaraltı Sokağı'ndan esnafımıza bir merhaba, hayırlı işler deyip sonra Yapı Kredi Bankası'nın önünde dağılmak üzere aranıza geliyorum. Bir esnafımıza merhaba diyelim. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.